Şimdi mermi gibi fırlıyor.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Raskolni'nin babası Çeto. Bakın Ali abinin yanında. İnşallah üstüme atlamaz. Bak bak şuna bak. Ali, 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 Ali. <laughs> Ali abi ne?
Dur gel hayvan.
Çeto. Oğlum ben sikeyim şöyle dur ya. <laughs> Benim de üstüm. Ali abi benim üstüme atlamasın ha.
Yok yok. Şerefsiz ne hale geldi.
Nasıl Mustafa Çalı? He?
Mükemmel abi ya, maşallah.
Adam ya abi var ya.
Baksana.
Ay. Bana tuzak kurmuştun abi az önce. Çeto intikamımız. Arkadaşlar Raskolni'nin babası Çeto burada. Kardeşi de şimdi bakın dişi olan orada gö- gözüküyor mu Mustafa? Şimdi Çeto'yu yanıma çağıracağım. Ee, Ali abiye davrandığı gibi bana davranmayacak. Ali abi bana diyor tuzak kurmuştun orada. Ben normalde Pars Reis'te onunla bir kapak fotoğrafı almak için onu yaptım. Düzgün kareyi yakalamak için öyle dedim ona, kaldırmalıdır. Ali abi yanlış anladı. Ona daldırdığımı zannediyor. Az önce köpekleri saldı üstümüze. Mustafa ile beni burada bitirdi. Ama şimdi Çeto'yu çağıracağım bak. Çeto! Çeto gel oğlum bak. Gel buraya. Çeto gel oğlum. Çeto şimdi işeme serisine geçiyor. Az önce Gülan burada. Çeto gel. Çeto gel hadi. Gel oğlum gel bak gel. Gel Çeto gel Çeto. Tutayım ha da şöyle gel.
Al ip şeyini tak.
Gel oğlum bak.
Yanında dursun.
Gel Çeto. Gel oğlum gel. Aferin oğluma. Maşallah maşallah. Harbi Çeto'sun sen abi. Oğlum. Baksana ya. Dev dev. Mustafa şeyi görüyor musun? Abi ben bunu o kadar şey, ben dedim bu seksen santim falan, o ara seksen beş falan diyordum.
Yok bu.
Harbi şimdi burama getirince daha belli oluyor boy.
seksen sekiz santim.
Aferin oğlum. Ama bir raskolluk var suratta ha bak. Ne oldu oğlum benim?
Nasıl? T bir on dörtlü.
Harbiden şey var ya abi. Bunu çok iyi bakıyorsun herhalde ha.
Genetiği öyle bu.
He? Tamam.
Genetiği öyle.
Gel bak. Gel. Gel bak. Gel oğlum. Oy maşallah. Harbiden kazma gibi abi. Bu köpeğin ırkı ne peki abi?
Bozçoban köpeği bu da. Bunu Bingöl'den getirdi. Ama bunu meydanda hep kullanmışlar.
Ey maşallah.
Hep meydancıları ama kötü.
Abi böyle bir kafa. Adamcılığı yok değil mi abi?
Yok yok.
Dalmaz değil mi?
Koyunda da yetişmiş.
Bu seni ben. Maşallah. Böyle bir kafa var mı ya?
Hayvan bu cüsseyle kurt boğmuş. Düşün yani.
Abi bundaki kafa şu an gördüğüm en büyük kafa bunda herhalde ya. Maşallah maşallah.
Sonra bunun adı Bakır koydun ha?
Bakır.
Değiştirdin adını.
Aynen.
Ama abi bakır gibi parlıyor şu anda abi.
Hmm.
Yarası Ali abi bunu arkadaşlar yani meydancıların elinden almış. Ee, bayağı bir bakıma soktu. Bizim oraya geldiği zaman Ali abi bunu daha yeni almıştı.
Aynen. Ver bak.
Yani durumu hiç iyi değilmiş.
Ver.
Şu an bayağı toparladı.
Aferin.
Şu patilere baksana maşallah.
Aynen.
Ayak da abi inek ayağı gibi ya.
Bayağı büyük ya. Güzel, esaslı köpek yani de.
Maşallah.
Karakteri de çok güzel. Yani sanki bu köpek var ya, bende yetişmiş.
He.
Gelir gelmez o kadar çok sevdim ki bunu.
Ama insan insana yakın abi belli.
Harika. İnsana yakın, bir de karakteri çok güzel abi.
Hmm.
Aşık oldum hayvana ya.
Çok güzel maşallah.
Sen bunu sadece böyle yani canlı görmeden internetten görerek mi aldın abi?
O videolarını falan gördüydüm. Ee, daha önceden bildiğim bir köpek.
Seni de abi harbi seviyor ama ha bak.
Abi bir metre var mı bu abi?
Yok, doksan santim.
doksan mı?
Hı hı. doksan var.
Vay anasını.
doksan bence büyük gibi geldi de.
Daha fazla dur gibi duruyor abi ya. Nasıl doksan ya?
Valla doksan gibi duruyor ya.
Baksana.
doksan doksan var. Yani dışarıdan aldığım bir köpeğe bu kadar böyle hemen ısınamam ben. Bu geldi ilk günü ısındım ben buna.
Abi zaten hayvan da insana karşı çok iyi.
Asalet ya.
Geldik buraya böyle hiç şey yapmadı.
Gel oğlum Bakır. Bakır gel. Gel bak. Gel. Gel gel gel. Seni iyileştireceğiz oğlum, iyileştireceğiz. Bomba gibi olacak.
Maşallah boya bak
Buna
İhtiyarda tamam.
abi ya.
ayaklara baksana.
Abi boya, boy da öyle ya maşallah.
İnek gibi de <laughs> baksana ya.
Vallahi ya maşallah var ha.
Aferin.
Peki abi bunu sonra içeri...
Bayağı uyuzları falan geçti ama.
Burası abi şimdi yani geçecek mi? Buna şimdi ilaç sürüyorsun.
Burası böyle kalacak. Burayı almış veteriner, buradaki deriyi apse yapmış.
Hmm.
Tamam mı? Ee, burada tüy çıkmayacak. Geçen sene oldu.
Ama bu büyüyen tüy onu kapatır herhalde.
Ya şuradaki tüyler kapatır bunu. Ee, şey. E ne olacak? Sürekli burayı nemli tutmak için krem kullanacağız. Bu ilk geldiği zaman daha beter uyuzdu. Doğru düzgün tüyü yoktu. Tüyleri çıktı.
E sen abi bu kadar para da verdin ona ya.
Aynen öyle. Yapacak bir şey yok.
La, şunu abi şu arkadaki.
Ha? O da pargalı.
Oo meşhur pargalı çektiğim bu mu abi ya? Bu da ne kadar, bu da büyük abi.
Bak yukarıdaki de şey, Süleyman'ın oradan gelen bir şey.
Nerede?
Al yukarıda.
Orada mı var?
Ha?
Oo. He Süleyman'ın dişi. Şey neydi o?
Vallahi adını unuttum ya.
Adı şey ya, bal bal kız mıydı? Yok.
Aykız mı?
Ay kızı, ay kızı. Vay. Bu da dalmaz değil mi abi?
Yo yo belli zaten.
Yok yok.
Bunlar abi maşallah ne boy var bunlar değil mi Mustafa? Değil mi?
Hmm, maşallah abi. Diyorum ya. Ama ondaki boy harbi bir değişik ya.
Alo.
Abi çok da güzel ya.
Bu biraz daha değişik. Bunun kafası ince. Aferin oğlum. Aferin oğluma benim. Bunu da meydana atmışlar. Ali abi vermiş, geri almış herhalde.
Hadi ya.
Böyle bir muhabbet var.
Ama şundaki bu aynı Al Capone gibi abi bak şey de var, kalıp da var.
Hı? Kalıp da var evet. Onun kafa da çok fena ya.
Yani boy ha bak bu da boylu ama bunda onun gibi aynen.
Bunun kafa onun kadar büyük değil evet.
Kalıp da var maşallah yani. Çok da güzel köpek ha.
Ey maşallah evet.
Yakışıklı köpek yani.
Abi inşallah bunun tam kilo almış güzel halini görürüz ya. Baksana ya.
Ya bu dolu hali
Ben acıdım bunu. Bunun hikayesini Ali abi anlattı bana da acıdım onu gerçekten.
dolu hali yüz kilo falan civarıydı yani.
İnşallah eski halini alır.
Alacak alacak.
Hayvanın ha...
Şeyi güzel. Yemesi falan çok güzel. Boğazlı. İlaçları da yap.
bu halde bile maça çıkaracaklar hayvan değil mi?
Aynen.
Yazıklar olsun ya.
Aynen.
Sen de nasıl bir kafa var oğlum ya. Maşallah ya.
Bu hayvana kıyılır mı ya?
Vallahi çok. Ya rengi de bir değişik abi ya.
Abi
Tam
Sıkı.
rengi mengi
benim sevdiğim renk işte. Ben bu rengi seviyorum.
Uy seni yerim, tamam dur.
rengi falan efsane ya.
Maşallah.
Kırmızı.
Maşallah oğlum benim.
Baksana arka ayaklarına falan. Çok güzel.
Şeydeki Serbülent abideki bir şey vardı.
Oğlum.
Baron.
Öyle daha.
Ha.
Onun rengine benziyor. O da böyle şeydi değil mi?
Aynen.
Biraz
Ha.
O da o da aynı.
kırmızımsıydı böyle de. Çok güzel rengi var ya.
Bunun havlaması sesi falan kalın mıdır ya?
Top gibi atıyor.
He.
Ramazan topu. Adam adam.
O da abi çok yüksek bir köpek ama bunun kafa çok büyük.
Bu efsane canım. Çok güzel köpek abi.
Gel. Gel. Mustafa içeri girebilirsin, tutarım onu. Gir içeri, gir gir. Tutarım onu, gel.
Gir gir, bir şey demez.
Yakından çeksin seni. Gel, gel, gel. Gel gel.
Elinde çek de daha iyi çıkar. Baksana bu. Mermi ya.
Ey maşallah.
Gladyatör.
Raskol. Raskol. Raskol senin oğlun oğlum. Çeto. Abi kuyruk şeyi falan kalın. Şimdi abi e, Ali abi şu boz çoban mevzusunu, senin ırkın bu bizim Raskol boz çoban olarak ben artık onu yazıyorum.
Hı hı.
Şimdi bunu bazıları yok kangal benziyor buna niye boz çoban diyorsun yok bilmem ne. Bu kangal falan değil arkadaşlar bizim köpeğimiz.
Evet.
Ee, Ali abi şimdi e, onu söylesin. Yani bu ırkın adı boz çoban. Dışarıda zaten bir tane daha var. Aynı o tam o tam boz çoban.
Aynen. O tam.
Ama bu kara, şimdi bak şunlara boz diyoruz ya abi.
Evet.
Bunlar da kara baş biraz.
Ya boz dediğimiz, bizim boz çoban dediğimiz renk değil.
Heh. Heh.
Tip.
Tip.
Şimdi bunda da gerisinde de var. O sana verdiğim raskol ıslah edilmiş boz çoban.
Heh. Heh. Islah edilmiş.
Heh. Bunun da gerisinde var boz. Bozluk. Ama ne yapıyoruz? Islah ediyoruz. Şimdi bunu görenler aa kangal diyor, nasıl kangal falan diyor da kangal falan değil bunlar arkadaşlar. Kangalların ebatları bu kadar değil. Bu köpek aşağı yukarı seksen beş doksan kiloya yakındır. Ben zayıflattım ben bunu. Ee,
Yani gerçekten şöyle ikimiz yanında durduğumuz zaman baksana.
evet.
Bu zayıf hali. En az beş kilo verdi bundan bundan.
Maşallah.
Bunların kafası da abi dümdüz.
Hadi oğlum.
Hani kafa alın çıkıntısı falan da yok.
Düz. Bizim zaten bozlarda istediğimiz olan çok hafif alın çıkıntısı olacak. Üstten dudaklı. Bunun mesela hafif üstten dudağı eksik ama ona göre dişiler çektiğim zaman mesela eşleştiği dişine maşa dişi. Maşadan, maşayla bundan çıkan ne? Raskol. Raskol bundan daha üstün bir köpek olacak. Daha doğru bir tipte.
İnşallah abi.
Bunlar hep ıslah. Yavaş yavaş olan şeyler ama bunlar kangal falan değil yani.
Şimdi bu, bu köpeği abi şu büyük köpekli bir yere koyduğun zaman bunlar ters yapmayacak mı birbirine ya?
Kavga ederler canım.
Sen nasıl bunu şey yapacaksın?
Birbirleriyle üstünlük savaşı var.
Üstünlük savaşını verecek miler yani?
Tabii. Verirler abi.
Şimdi şu külahını buraya salarsam bundan bu onu ezer mi?
Yok bir şey demez.
Harbi mi?
Ha. İstersen hepsini bir salalım.
Bilmiyorum. Külahla salarsam bunu bir şey demez ha?
Yo, yavrular da dahil. Bu çok akıllı, bir şey demez.
Harbi mi?
Sal şunu. Ha bunu çıkar.
Ben çıkartayım, biz dışarı çıkalım.
Yok ya, çıkma.
Yok abi yavrular bizi mahvediyor sen.
Ya bir şey demez.
Ya demez. Mustafa çık, ben de kapıyı tut, ben de geliyorum.
Demez.
Aynen abi, üstümüzü batırıyorlar, sıkıntı o.
Hadi gel Mustafa dur.
Zaten temizlenene kadar neler çektik.
Olmaz.
Hayır, hayır, hayır. Çeto, Çeto, hayır. Hayır, oğlum oynayacak.
Abi.
Hayır.
Hayır.
Hayır Çeto. Çeto. Çeto.
Gel. Gel Çeto abi gel. Gel bak. Hemen hemen teslim oldu ha.
Hayır Çeto.
Abi onu al sana dalar onu abi.
Hayır.
Abi o köpeğe baksana nasıl sürtüyor.
Hmm.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Lan gel lan. Hemen teslim alın. Alın abi.
Hayır, hayır. Onu ne yapıyor? Eziyor o onu.
Tabii kim, kim kimin gücü kime yeterse.
Hayır.
Sen kapıyı şey et, hemen ben çıkacağım bir şey olsa üstüme üstüme gelirsin.
Geliyor.
Bak. Ne?
Çeto.
Çeto şimdi mekanı şey yapıyor. Her tarafı işiyor abi. Herhalde buranın kralı benim diyor.
Uç Bey benim.
Harbiden. O o şey de külan da onu eziyor sürekli o dişiyi.
Buranın uç beyi benim.
Çeto!
Gel, gel.
Bu da daha on aylık yani. Biz ben geldiğimde sekiz buçuk aylık falan bir şeydi herhalde, evet.
Hmm.
O zaman o ayağı ön ayağı sekiyordu biraz.
Abi onaya göre ama fizik falan on numara ya. Boy.
Bak o o kadar darlıyor onu, ona bir şey demiyor. Bak o ufak bir yanına gitse hemen.
Aynen aynen.
Bak bu o kadar darlıyor onu abi, ona hiçbir şey demiyor.
Yok. E niye ona niye ona artistlik yaptı biliyor musun?
Bak sürekli dar. Bu şimdi yavaş yavaş diyor ki
Hayır. Bağdayken bu ona çok artistlik yapıyor.
he.
Kolpa yapıyor. Anladın mı?
He ondan.
Hmm.
<laughs> Vallahi.
Evet. Kolpa yapıyor çok.
Ama bak o, o bize de öyle hemen dikiliyor şey yapıyor ama bu hiç şey yapmadı.
Yok.
Çeto, harbi Çeto'nun karakter farklı bir, gerçekten onu gösteriyor, farklı oldu.
Farklı. Ciddi köpektir. Tutacağını tutar. Cezayı keser. Değil mi lan? Ha?
Abi şunun bir sana saldırdığını bir düşünsene mesela.
Onlar. Bakalım ben şeyi merak ediyorum. Burada şimdi bak Mustafa da gördü. Hep bütün köpekler insanlara ne kadar, bak dışarıdaki bile çok cana yakın.
Evet, çok cana yakınlar.
Bizim Raskol nasıl olacak? Bizim e, Jack Russell'larla yetişen köpekler psikopat oluyor abi. Ali abi geldiği zaman gördü ortamı.
Şey ama e, Raskol hafif adamcı olacak. Olur.
Olur.
Ama çok psikopat o senin neydi o?
Al Capone.
Al Capone gibi olmaz ama hafif adamcı olur yani. Olması gerektiği kadar. Ama köpeğe sert olur.
Evet köpeğe.
Köpeğe sert olur. Biraz gücünün farkına varsın. Başlar. Değil mi lan? Ne oldu az önce? Ha?
Hı.
Öyle bağdayken artistlik yapılıyor muymuş? Ha? Aldın mı boyun ölçüsünü?
Ama ilk e, çıkardık bir hemen şey yaptı, ondan sonra bak daha hiç Çeto'nun işi olmuyor ona.
Yanaşmıyor bile şimdi.
Çeto da şey yapmıyor bak.
Aynen.
Dediler ki bak seni de aklını alırım.
Aynen. Aynen.
Yemin ediyorum resmen köpek adam ya.
Aynen.
Çeto.
Bak daha hiç onunla işi olmuyor bak.
Çeto hadi gel.
Çeto'yu dışarı çıkarma abi dışarı. <laughs>
Çeto hadi gel. Gel. Gel.
Maşallah.
Gel.
Kafa süper ya maşallah.
Aslında burası bir karışır.
Abi. Heh.
Nasıl karışır biliyor musun?
Heh.
Dışarı çıkarırsan değil mi?
Yok.
Gel.
Dur.
Abi bu
Şimdi esas bomba geliyor. Sen hazırlan.
Pargalıyı mı getirdin?
Hazırlan şimdi.
arkadaşlar bu Çeto'nun kulakları diktiği zaman surat ne güzel oluyor.
Evet.
Gördün mü?
Şimdi harika ya adam bak.
Aa nasıl bakıyor bak bak bak.
Aa.
Onu mu getireceksin abi? Ona. Bak bak bak. Çeto'ya bak Çeto'ya.
Aa onu gördü bile.
Ha. Abi burayı kırar abi kırar. Sen boş ver abi. Abi şunlara da dalabilir bu ya. Bu çok Çeto'dan ben biraz.
Olmaz. Abi bak hareketi gördün mü?
He he.
Yavruyu nasıl itti ayağıyla.
He. Bak nasıl bakıyor. Bak o da hemen başladı işemeye. Bunun da meydanda olduğu belli ha. <laughs> Ali abi.
Aynen.
Bak bak Bozkurt'ta da bu.
He.
Bozkurt'ta da bu. Gel. Çeto. Çeto.
Aha.
Aşağı kim Allah'ın pantolonu abi.
Abi boş ver, fazla şey olmasın abi. Ha bu kapıyı kırarlar mırarlar. Ha buraya var ya biz biz de arada kalacağız. Yok yok.
Hadi. Bakır fena abi.
Çok belli zaten abi, meydanlarda estirmiş bu da belli. Ama dur çık. Bak bu da tam buraya gelip havlayamıyor. Çatıdan şey yapıyor herhalde.
Yok yok. Yasaklı ırk var.
Almanya'da yasak ya.
Bak yasaklı ırk. Yasaklı ırk var.
Hı?
Ama beslemen yasak değil ki. Besleyebilirsin. Üretim yapamazsın.
He.
Satamazsın. Ama besleyebilirsin. Beslemen yasak.
Filan bırak. Şerefsiz, o senin dengindir lan hayvan. Yürü. Gerizekalı.
Aa geldi. Kocabaş geldi. Kocabaş maşallah. Maşallah. Bunun adını ne koydun abi? Lan lan.
Bozkurt.
İt oğlu it. <laughs> Bu ne abi? Abi sen bunlar bir abi niye böyle yapıyorsun? Üstüm abi. Ali abi üstüm mahvettiler abi. Ya alsana bunu Ali abi.
Gel. Gel buraya.
Ya ay abi lan. Alsana bunu Ali abi.
Gel buraya.
Abi abi al bu. <laughs>
Gel gel gel.
Üstümü mahvetti. Ay ha abi abi ameliyat ediyor ya.
Ne olur.
Bak ha.
Hayvan ayarını bilmiyor ki.
Ay.
Onlarla salıyorum da.
Ha onunla oynar daha iyi.
Gel.
Üstüme attı kolunu hayvan oğlu hayvan.
Benim üstüme Vallahi batırdılar ya.
Mustafa'nın üstüne atlayın ya. Mustafa'nın üstüne atlayın ya.
Gitti bak.
<laughs> Lan.
Neyse ayakkabıyı batırsalar neyse yine de.
Abi arkadaşlar şimdi selamünaleyküm. Ali abinin yanına geldik.
Hayır.
Geçerken dedik Ali abiye de uğrayalım. Şimdi Raskol'ün kardeşi orada. Bakın orada. Şşt, lan! Külan bırak onu. Hayır, hayır. Sen de beni bırak. Mustafa şunları tut Mustafa. Hayır. Bak hayır oğlum sen salak mısın, anlamıyor musun beni? Lan ısırıyor beni.
Hala bunları
Ali abi sen şunu niye attın abi ya? Bir dur, bizi mi buldun abi? Dur ya abi.
Bozkurt bring.
Abi ısırıyor abi.
Gel. Bozkurt.
Dur. Dur oğlum dur.
Gel buraya.
<laughs> Bozkır dur.
Gel. Gel. Gel.
<laughs>
Gel.
Şerefsiz. Sen niye şımarıyorsun? Ha? Misafir gelmiş.
Abi o bu da çok güzel olacak ama gerçekten abi.
Eşşoğlu eşek.
Kafası mafası ne güzel olmuş ya.
Tam sepet kafa ya. Dur!
Hayır.
Eee!
Üstümü başımı mahvettiniz la, dur bir ya. Ayakkabı giy.
Şşt, lan ayakkabıya sakın basmayın.
Niye ayakkabılar pahalı mı?
Oo, abi üstünü üstünü bir şeyle şey yaptı. Abi abi ha bunu alsana Ali abi ya.
Üstüm başım mahvettiniz.
Abi bizi niye böyle, ben sana böyle mi yaptım abi ya?
Gel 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 gel. Sen bana neler yaptın orada?
Çıkarım. Ben sana hiçbir şey yapmadım abi.
<laughs> Sen bana neler yaptın orada?
<laughs> Abi al şunu abi.
Abi ama üstümüz başımız gitti lan.
Abi havun üstü mahvoldu
Yola
Gel.
hep.
gideceğiz vallahi üstüm başımız.
Yola aynen abi sıçtı.
Ya dışarı çıkın.
Dur.
Dışarı.